Bakın ünlü oyuncu bu sefer ne yaptı? Yuttuğu sinek ölsün diye sinek ilacı içen Serdar Gökalp hayranlarını üzdü. Ayrıntılar birazdan.
Check, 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 check,
Son dakika. Serdar Gökalp nasıl kıvırdı? Hesap fazla geldiği için ödeyemeyeceğini anlayan Serdar Gökalp, ben Allah'tan başkasına hesap vermem diyerek garsonu azarladı.
Bu ne bu? Bu nasıl hesap?
Hesap efendim.
Ben Allah'tan başkasına hesap vermem. Kaldırın götürün bunu. Bana da hiçbir şey getirmeyin bir daha. Çabuk olun.
A little bit of Monica in my life. A little bit.
Son dakika. Islak kürekle dinlene dinlene dövdüler. Kürekle dayak yiyen kreatif şarkıcı Serdar Gökalp suskunluğunu bozdu.
Fark yaratmak için enteresan kıyafetler giyeyim dedim. Mahalleli anlamadı. Aslında anladılar da o ara işte kemiklerim kırıldığı için ben şey yapamadım. Anlamasalar da olurdu artık yani. <sighs> Öyle.
Check, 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 check,
Şok, şok, şok. Serdar Gökalp yatakta mutluluğunu bulamayınca ne yaptı? Yatakta mutluluğunu bulamayan Serdar Gökalp bir de göbeğinin üstünde kumandayla T V karşısındaki koltukta uyudu.
A little bit of Monica in my life. A little
Serdar Gökalp'in herkesten sakladığı sırrı ne? Birazdan.
Ben menemeni asla ve asla yumurta ile yiyemem. Bir de bu zenginliğime rağmen düşün yani. İstesem her çeşit yumurta ile yapabilirim bunu. Fil yumurtasıyla menemen yerim ama yumurta yemiyorum ben. Sırrım bu. Söylemeyin.
Check, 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 check,
Böyle tostluk görülmedi. Karnı acıkan sevgilisini doyurmak için mutfağa geçen Serdar Gökalp hiç malzemeden kısmadı. Bu aşk için yapmayacağım tost yok diyen Serdar Gökalp bol kaşarlı ve bol sucuklu tostla bütün anneleri şaşırttı.
Siz yer misiniz?
Aa.
Siz yiyin, tost yiyin. Tost ister misiniz çift kaşarlı? Tost.
A little bit of Monica in my life. A little
Sonunda bunu da yaptı. Ünlü artist Serdar Gökalp iki gün önce Beşiktaş'ta bir kafede çorbasını üfleyerek içti. Bir yandan da bizi yanıtladı.
Çorba sıcak çorba. Evet, yeni filmimde e, ente enteresan isimler olacak. E, bunları bunları şu an açıklamayayım yalnız. Sıcak lan sıcak, ağzım yandı ağzım.
Check, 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 check,
Sular mı kesilmiş? Yaptığı her harekette olay yaratan Serdar Gökalp'in son bombası bornozu oldu. Serdar Gökalp neden bornoz giyiyor? Az sonra.
Ne yapayım, bunu da mı çıkartayım yani? Bornoz gibi. Bunu ne istiyorsun? Al çıkardım. Al. Al git bunu anlat şimdi radyoda al.
A little bit of Monica in my life.
Flash, flash, flash. Serdar Gökalp indirtti. Bodrum'da sahne alan Serdar'la sahne fiyatlarını konuştuk.
Valla pahalıyız biz ya. Biraz ben indirdim ama yine de yukarıda yani, bilginiz olsun. Yani özellikle yılbaşı akşamı çok yukarıda. Olur da yılbaşı gecesini benimle geçirmek isterseniz çok bayağı yukarıda yani. Çok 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 yukarıda yani. Çok yukarıda fiyatlar. Haberiniz olsun.
Serdar Gökalp kıyafetinin azizliğine uğradı. on yıl önce giydiği pantolonunun içine sığmaya çalışan Serdar'ın pantolonu patladı.
Ulan şu bacaklı orada girdi, vallahi girdi.
Tüm dünya bu türkü konuşuyor. Çatalın kenarını bıçak olarak kullanmayan Serdar Gökalp yabancı basında kendine yer buldu. Ayrıyeten kim o sorusuna da ben diye cevap vermeyen Serdar, erojen bölgeye cücük harekatı yapmadığını ve kimsenin alnına vurup üfletmediğini anlatarak bu nasıl Türk dedirtti.
Ne var kardeşim, yapmıyorum ya. Hayat benim değil mi? Yapmıyorum. Allah Allah, yapmıyorum ya.
A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica.
Hayatımı anlatsam roman olur diyerek roman yazmaya başlayan kalabalıklar içindeki yalnız sanatçı Serdar Gökalp'in hayatı yok sattı.
Benim hayatım bitmiş, benim hayatım diyorum ya size.
A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side.